Evet.
Dedemlere götürmüşüm ben. Şimdi
Dedenlere mi götüreceksin Hulk'u?
sonra Hulk da böyle gelmiş. Ben onu aldım.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Şimdi sen nereye gidiyorsun?
Ben de Ömer'e gidiyorum.
Ben nereye gidiyorum?
Sen de Ömer'e gidiyorsun.
Ben Ömer'lere gelmiyorum. Benim işim var.
Şimdi mi?
Evet, sen Ömer'lere gidiyorsun şu anda.
Hayır, Hulk geliyor.
Hulk da geliyor seninle. Ben sana ne demiştim? Seni işim olduğunda birazcık mesela anneannene ya da Betül teyzene bırakabilirim. Ama işim bittiğinde seni gelip alıyorum, değil mi?
Evet.
Eğer işim olmazsa seni de götürüyorum, değil mi?
Evet.
Geçen gün beraber gittik ve sen çok yoruldun.
Evet.
Sıkıldın orada.
Evet.
Bir daha gelmek istemeyebilirsin belki.
Evet.
Tamam. Bak galiba deden geliyor şu anda. Görüyorum dedenin geldiğini. Yaşasın.
Geliyor.